Herkese merhabalar. Ben Nilay Şimşek. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere edebiyat, sinema ve atçılık dünyasını buluşturan eşsiz bir eserden bahsedeceğim. Geçtiğimiz yıllarda kaybettiğimiz ünlü yazar Nicholas Evans'ı edebiyat dünyası çok yakından tanıyor. Evans, bin dokuz yüz elli yılında İngiltere'de doğar. Oxford'da hukuk bölümünde okur. Birinci sınıf onur derecesiyle mezun olur. Newcastle'da gazeteci olarak çalışmaya başlar. A B D ve Orta Doğu siyaseti üzerine haberler yapar. Ancak bugün Evans'tan bahsetmemizin sebebi onun İngiltere'nin güneybatısındayken öğrendiği bir hikaye. Evans buradayken orada yaşayan halktan atları fısıldayan seyislerin travma geçirmiş atları iyileştirebildiğini öğrenir. Ve otuz altı dile çevrilen eşsiz eseri Atlara Fısıldayan Adam'ı yazar. bin dokuz yüz doksan beş yılında yayınlanan bu eser Evans'ın en çok satan kitabı olur. Evans, Kasım iki bin yirmi ikide verdiği röportajında Atlara Fısıldayan Adam'ı şöyle anlatır. Bir roman yazmak oldukça zahmetli ve meşakkatlidir. Kolayca kaybolabilirsiniz. Ancak Atlara Fısıldayan Adam'ı yazarken bir nehrin üzerindeki taşlara basar gibiydim. Önüme konan hikayeyi kolaylıkla görebiliyordum. Tek yapmam gereken bir ayağımı öbürünün üzerine atmaktı. Ünlü romanın hikayesi ise şöyle. on üç yaşındaki Grace en iyi arkadaşı Judy ile beraber bir kış sabahı atlara binmek için dışarı çıkarlar. Buzlu yokuşu tırmanırken at Judy'nin atı Grace'in atına çarpar. Atları dengeye getirmek için düzlük bir yere, yani yola çıkarlar. Ancak burada gelen kamyon oradaki atları ve Grace ve Judy'yi fark etmez ve onlara çarpar. Bu kazada Judy ve atı hayatını kaybeder, Grace ampute edilir, atı Pilgrim ise ciddi bir travma geçirir. Kazadan sonra Grace içine kapanır ve kimseyle görüşmemeye başlar. Atı Pilgrim ise travma geçirmiştir. Hatta uyutulması tavsiye edilir uzmanlar tarafından. Ancak Grace'in annesi Annie atın uyutulmasına karşı çıkar ve Grace ve Pilgrim'in iyileşmesinin birbirleriyle bağlantılı olduğunu fark eder. Kızını ve atını iyileştirmek için çaresizce arayışlar içinde olan Annie, yaptığı araştırmalar sonucunda atları fısıldayan seyislerin travma geçirmiş atları iyileştirebildiğini öğrenir. Bunu yapacak kişi de Tom Booker'dan başkası değildir. Tom Booker bölgede en başarılı seyislerden biri olarak bilinir. Ancak Annie'nin bu teklifini telefon görüşmesinde reddeder. Pes etmeyen Annie, kızını ve atını yola çıkarak Tom'un yaşadığı Montana'ya doğru yola çıkar.
Annie'nin kararlılığından etkilenen Tom, Grace'in de e, bu tedaviye istekli olması şartıyla yardım isteklerini kabul eder. Böylece Annie ve kızı Grace Tom'un yaşadığı Montana'ya taşınır. Grace ve Pilgrim'in iyileşme süreçlerinin yanında Annie ve Tom arasında da bir aşk filizlenmeye başlar. Ancak bu imkansız bir aşktır. Annie evlidir, Tom da eşinden yeni boşanmıştır. Bir tarafta travma geçirmiş on üç yaşında bir kız ve atın hikayesi, diğer tarafta sonucu trajik olaylara yol açacak bir aşk hikayesi. Sevginin gücünün temel alındığı, kötü adamın olmadığı bu hikaye dünya çapında on beş milyon satar. Tabii ki bu ilgiye Hollywood'da karşılıksız kalmaz. İyi bir binici olan ve Utah'ta at çiftliği bulunan Robert Redford bu hikayeyi beyaz perdeye yansıtır. Yalnızca yönetmen koltuğunda kalmaz, hikayeyi o kadar çok sever ki Tom Booker rolünde de kamera önüne geçerek hem yönetmen hem de başrol oyuncusu olarak bu filmde görev alır. Eleştirmenlerden genel olarak olumlu yorumlar alan film yüz seksen altı milyon dolar hasılat elde eder. Ki yayınlandığı yıla göre bakarsak çok ciddi bir rakamdır bu. Ancak buna rağmen filmin yazarı Nicholas Evans'tan eleştiri almaktan geri durmaz. Evans filmin ilk yarısını beğendiğini söylese de filmin ikinci yarısında hikayenin ruhunu kaybettiğini söylemekten geri durmaz. Kitabın yazarının yanı sıra film, uyguladığı teknikler açısından bazı kesimlerden de eleştiri alır. Filmde uygulanan teknik, gerçek hayatta da travma geçirmiş atlara uygulanan bir sistemdir. Ancak filmdeki herhangi bir özel uygulayıcılığın yaptığını tasvir etmez. Eleştirilerden ilki, uysal bir at olan Pilgrim'in tek bir olay sonrası travma geçirmiş bir hayduta dönüşmesidir. Atçılık camiası tarafından bu olay pek de gerçekçi bulunmaz. İkinci eleştiri ise Pilgrim'in iyileşmesinin tek bir sekansmış gibi gösterilmesi. Bu tarz travmatik olaylarda atların iyileşmesi çok daha uzun süreçler ve seanslar gerektiriyor. Üçüncü ve en büyük eleştiri ise filmde uygulanan bir dizi tehlikeli yöntem. Bunlardan biri travma geçirmiş Pilgrim'in üzerine e, Tom'un ipi atması ve o bitkin atı yere düşürmesi. Ardından Grace'i yaslanmış ata bindirdiği, daha sonra yükselmesine izin verdiği sahne. Bir Hollywood klasiği olarak kız ve at tüm travmalarından kurtulur ve mucizevi bir şekilde binişlerini tamamlarlar. Binici ve at yeniden bir takımdır. Ancak tabii ki gerçek hayatta bu uygulama oldukça tehlikelidir. Atlara Fısıldayan Adam gişede elde ettiği hasılatın yanı sıra on dokuz dalda da ödüle aday gösterilir. Ki bunlardan ikisi Altın Küre'de en iyi film ve en iyi yönetmen adaylıklarıdır. Ödüller ve eleştiriler bir yana filmde kullanılan teknik aslında gerçek hayatta da kullanılan bir metottur. Atlara fısıldayan denince de akla gelen ilk isim Amerikalı Monty Roberts'tır.
Roberts'ın metotları ve yaptığı çalışmalar o kadar çok duyulur ki İngiltere Kraliçesi rahmetli Elizabeth kendisini ülkesine özel olarak davet eder ve atlarını eğitmesini ister. Roberts atlar için onlar insanları insanların kendilerini bildiğinden çok daha iyi biliyorlar der. En çok satan kitaplarından The Man Who Listens to Horse, yani atları dinleyen adam da atlarla nasıl iletişim kurabileceğimizi anlatıyor Roberts. seksen yedi yaşındaki Roberts, Kaliforniya'daki Bincilik Akademisi'nde yaptığı şovlarla ve çalışmalarıyla bu dili herkese yaygınlaştırmayı amaçlıyor. Seveniyle, sevmeyeniyle atlara fısıldayan adam, yayınlandığı doksan beş yılından beri yazarı Nicholas Evans'ı efsaneler arasına sokar. Filmi ise at sevgisi denince ilk akla gelen yapımdır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklayabilir, kanalıma abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.